Bugün önümüzdeki ortalama yarım saat boyunca sizlere, e, bu hafta yaşayacağımız, e, ekonomik verilerle alakalı temel ve teknik olarak neler yapabiliriz, nasıl bir strateji izlemeliyiz e, bu hafta endeks, altın ve majör paritelerden bahsediyor olacağım. E, geçtiğimiz hafta önemli gelişmeleri geride bıraktık. Tarım dışı haftasıydı. E, özellikle Amerika tarafında geçen hafta önemli bir hafta, e, dediğim gibi tarım dışı haftasıydı. E, ayrıca, e, A B D on yıllık tahvil faizlerindeki, e, artışın neden olduğu endişelere rağmen beklenenden güçlü gelen bir istihdam verisiyle karşılaştık. E, bu noktada bir iyimserlik vardı havada. üç yüz yetmiş dokuz bin, e, kişi ile gibi bir rakam geldi. Bu gerçekten piyasalar için biraz sürpriz oldu. E, şimdi genel olarak veriler pozitifti. Piyasada etkisi de olumlu oldu. Bir diğer olumlu gelişme de teşvik paketi onaylandı. Üstelik, e, Cumhuriyetçilerin desteği olmadan oldu bu. Yani sadece demokratların talebiyle onaylandı. E, ancak tekrar, e, Temsilciler Meclisi'ne gitmesi gerekecek çünkü üzerinde çalışılması gereken bazı maddeler var. Meclise gittikten sonra tekrardan senatoya gitmeyecek, direkt başkana gidecek. Peki neler değişecek Nazlı derseniz eğer, e, birincisi asgari ücretin saatlik on beş dolara çıkarılmasıyla alakalı bir madde vardı. Öncelikle bu değişecek. E, hatırladığım kadarıyla on bir dolar olarak, e, güncellenmesi ve revize edilmesi bekleniyor. E, bir diğer madde de, e, haftalık ve, e, aylık işsizlik maaşlarıyla alakalı. E, tahminimce ayın on dördüne kadar, e, bu paketin tamamlanmasını ben şahsi olarak bekliyorum. Çünkü Amerika tarafından işsizlik, e, maaşı veriliyor ayın on dördünden sonra. E, şimdi oraya başvuranlar haftalık üç yüz dolar gibi bir rakam alıyor. Yani bir ay işsiz olduğunda bin iki yüz dolar gibi bir maaş alıyorsun. E, Mart'ta bitiyordu aslında bu. Yani bu ay sondu. E, ama Eylül'e kadar uzatıldı. Bu da, e, revize olması gereken maddelerden bir diğeriydi. E, şimdi yani Mart sonunda işsizlik haklarına, e, başvuran kişiler, e, ortalama, e, bir de bin dört yüz dolarlık bir, e, çek alacaklar. Bu da yine, e, teşvik paketinin içerisinde yer alan maddelerden bir diğeri. Bu paket nedir peki derseniz eğer, e, bu paketle birlikte bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir, e, para piyasaya sürülecek. Yani bir dolar bolluğu oluşturacak bir durum aslında. E, şu anda teşvik paketiyle gelen para E, biraz, e, bana sorarsanız endeks ve kriptoya kayacak. E, onsta, onsta beklenen, e, etki çok gerçekleşmeyecek diye umuyorum ama yaşayıp göreceğiz hepimiz. E, peki bu hafta bizi neler bekliyor? Amerika tarafından enflasyon verisi var, E C B toplantısı var, e, Avrupa Merkez Bankası faiz kararları var. İngiltere tarafından pound doları etkileyecek olan, e, gayri safi yurt içi hasıla bu hafta önemli olarak takip edeceğimiz verilerden birkaçı. Bir de bugün, e, Hakan Atilla'nın istifasıyla uyandık aslında. Borsa İstanbul Genel Müdürü, e, önemli bir figürdür kendisi. Halkbank'ın Amerika'daki yani A B D'deki davasını hatırlarsınız. Aramızda hatırlayanlar vardır mutlaka. E, Hakan Atilla'nın da ismi geçer bu davada. Eski müdürüdür. Eski müdür olduğundan kaynaklı. Daha sonrasında Borsa İstanbul'da genel müdür olarak görevini icra etmekteydi. Ancak kendi rızasıyla istifa, e, ettiğini duyurdu. E, bakalım önümüzdeki günlerde buna dair haberleri, e, gelişmeleri birlikte izliyor olacağız. E, bir diğer yurt içi konusu da S dört yüz konuları gündemde. E, onun dışında Merkez Bankası'nın rezerv durumları var. E, benim bu hafta şahsi olarak takip edeceğim haberlerin arasında. E, onun dışında T L bacaklarla aslında, e, ilgilenen kişileri birebir, e, ilgilendiren konular bunlar. Çünkü T L bacaklar yani dolar T L özellikle, e, teknikten ziyade son dönemlerde temel verilerle, e, müthiş hareket ediyor. Yani hareketlerini anlamlandırabilmek için teknik analiz bilmeye vallahi çok gerek yok. E, temel analizleri takip etseniz dahi, e, çok rahatlıkla öngörülerde bulunabileceğiniz bir dönemden geçiyoruz aslında. Şimdi aslında dolar endeksiyle başlamak istiyorum. E, o yüzden bu grafiği seçtim sizler için. E, dolar endeksini ben işlem yapmak için değil ama işlem yaptığım enstrümanlarla alakalı, e, öngörüde bulunabilmek için takip ediyorum. Birincisi, e, dolar endeksinin endeksinde şu an müthiş bir yükselme görüyoruz. E, neden peki buna dikkat ediyoruz? Birincisi piyasada bozulma olduğu ya da beklentisi olduğunu gösteriyor bana dolar endeksinin bu kadar durdurak bilmeden, e, yükselmesinin Türkçe karşılığı diye size çok net bir şekilde söyleyebilirim. Dolara fazla bir talep var şu anda piyasada. E, piyasa güvenli bir liman arıyor aslında. İhtiyacı olan da bu zaten. E, doğal olarak en geleneksel olarak Amerika dolarına talep var bu durumda. Bu da haliyle dolar endeksini kuvvetlendiren ve yukarıya, e, ivmelenmesini sağlayan bir unsur. E, şimdi peki neden dolar endeksini, e, izliyoruz? Hani, e, dediğim gibi işlem yapmak için değil ama piyasanın genel nabzını tutabilmek için aslında. Hani bir sıkıntı var mı, bir, e, bozulma var mı piyasada diye bu soruların cevabını aslında arayabilmek için dolar endeksini şahsi olarak takip ediyorum ve takip etmenizi de, e, öneriyorum.
Şimdi do-, e, dediğim gibi dolar endeksinde hani şu anda, e, müthiş bir ivmelenme var. E, dolara, e, nasıl söyleyeyim, dolara, e, karşı, e, şu an gerçekleşen, e, talepten kaynaklı. Velev ki teknik olarak yorumlamak gerekirse, e, nerede peki bu dolar bir duraksayacak dersek, mesela şu, e, şöyle genel olarak bir, e, trend çizmeye çalıştım sizler için. E, şöyle gör-, görüldüğü üzere, şöyle teknik olarak bakacak olursak, e, şu an bu hafta içerisinde, e, doksan iki yetmiş üçleri görmesi benim için hani çok sürpriz olmayacaktır ama teknik olarak biraz da mesela şöyle bir, e, kanal var. E, kanal içerisinde ben hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Ayrıca, e, şöyle bir güzel bir Fibonacci expansion da çizilebilir. Şöyle A, A B C olası D hareketini yaka-, yakalayabilmek adına bu expansion'ı çiziyoruz. Teknik olarak da şunu söyleyebilirim ki eğer ki yüz, e, Fibo düzeltmesine denk gelen doksan iki yirmi yedinin üzerinde kalıcılık sağlarsa, e, yukarıda bir sonraki hedefi yüz altmış birlik Fibo düzeltmesi doksan üç otuzlara kadar hafta içerisinde görebilme imkanımız var. E, dediğim gibi dolar endeksinde işlem yapmak için takip etmiyorum ama diğer enstrümanlarla alakalı korelasyonlarını takip ettiğim için ve genel piyasanın nabzı için, yani piyasada bozulma olup olmadığını, e, karar vermek, teş-, tes-, nasıl söyleyeyim, e, tespit edebilmek için aslında takip ettiğim bir enstrüman. E, şimdi özellikle euro dolarla başlamak istiyorum çünkü, e, muazzam bir, e, düşüş oldu hafta başından beri, yani sabahtan beri. E, güzel bir ivme yakalamıştı aslında. E, yeni zirveler, e, deneme adayıydı ama, e, Amerika tarafından açıklanan ekonomik destek paketiyle, e, Amerika ekonomisi adına olumlu, e, karşılandı bu teşvik paketi. E, bu noktada dolardaki güçlü seyrin, e, korunmasını karşıladı bu haber aslında. E, teknik olarak da aslında baktığımızda, e, on dokuz otuzlar var. E, on dokuz otuzlar benim, e, teknik olarak takip ettiğim bir seviye. Ortalama, e, dört saatlik grafikte Bollinger'ın ortasına tekabül ediyor. Yani on dokuz kırk on dokuz otuz, e, bant aralığı diyebilirim. Eğer ki bunun altında kalıcılık sağlamaya devam ederse, e, tekrardan şu görmüş olduğunuz düşen kanalın içerisine girmek isteyebilir. E, bu noktada aslında, e, bugünkü kapanıştan ziyade yarın gün içerisindeki, e, ekonomik verileri takip etmekte fayda var ama, e, teknik olarak bir miktar ben yukarı yapacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü hacim indikatörlerine baktığımda R S I ve stokastiğin oldukça artık ben satışa doydum diye bağırdığını görüyorum. E, ne zaman peki, e, tekrardan devam eder satışa diye soracak olursanız bir miktar, e, şu şekilde belki, e, bir on sekiz on altılardan bu seviyelere yakın bir yerden, e, tepki alıp tekrardan bir on dokuzları, on dokuz altmışları deneyip oradan eğer, e, düşen kanalda hareketine devam edecekse bile dediğim gibi tekrardan, e, bir alış ve daha sonrasında satış hareketiyle karşılaşabiliriz teknik olarak. E, bu ara, bu hafta bu arada İngiltere'den, e, gayri safi hasılalar var. Pound'la alakalı mutlaka, e, takip etmenizi önerdiğim, e, ekonomik veriler, bilginiz olsun. E, Euro dolarla alakalı evet şu an negatif bir görüntüyle başladık aslında haftaya. Pound dolara baktığımda, e, Euro dolar kadar negatif bir görüntü aslında görmüyorum. Çünkü korelasyon bilgisi olarak Euro dolar ve Pound dolar ortalama yüzde altmış oranında aynı yöne çalışırlar. Yani aslına bakarsanız doğru korelasyonları vardır ama şiddetleri farklıdır. Yani birisi, e, örnek veriyorum elli pip gittiyse bir tanesi on beş pip gidiyordur gibi. Ama her zaman, e, başını k-, kaldırdığı, e, boğa piyasası mı ayı piyasası mı hemen hemen ikisi de, e, paralel yönde hareket ederler. Ama, e, bu haftaki görüntüye nazaran Euro dolar biraz daha olumsuz pound dolara karşı. Şimdi pound dolara gelecek olursak, e, yine teşvik paketiyle alakalı tabii ki de piyasada etkilenen, e, enstrümanlardan biri. Bu arada teşvik paketi, e, o kadar ucu ucuna kabul edildi ki, yani elliye kırk dokuz oyla kabul edilen bir teşvik paketinden bahsediyoruz. bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir teşvik paketinden bahsediyoruz. E, bu noktada Amerikan ekonomisi adına olumlu bir, e, nasıl söyleyeyim, haber, olum-, olumlu bir gelişme. E, bu noktada zaten, e, dolar çaprazlı enstrümanlarda bir düşüş görüyoruz sabahtan beri. Yani pazartesi sabahından beri. E, pound doları yorumlayacak olursak da genel olarak görüldüğü üzere bir, e, düşen kanal içerisinde olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. S-, e, şimdi alıcılı hareketler biraz baskılanıyor. Yani ne demek bu? Satış ağırlıklı olduğunu, e, çok net bir şekilde zaten grafikten de görebiliyoruz. Ayrıca bugün, e, İngiltere Merkez Bankası tarafından, e, negatif faize yönelik haberler, yani olumsuz açıklamalar gördüm, okudum. E, bu da sterline karşı, aç-, bu açıklamalarla sterline, e, aslında bir pozitif yansıma oldu ama dolardan kaynaklı, doların güçlü duruşundan kaynaklı, e, paritenin çıkışı baskılanmakta. E, sabahtan beri zaten yatay bir görüntüsü var. Hani teknik olarak değerlendirmek çok mümkün değil bir kırılım olmadığı sürece. Kırılım ne zaman olur? Ya üst kanala yaklaşır Ya da, e, aşağı doğru satış baskısı olarak hareketine devam eder. Nereye kadar devam eder derseniz, e, bence bir otuz sekiz elli altı seviyesinin altında kaldığı sürece teknik olarak tekrardan bir aşağılarda, hatta şöyle yapalım. Şöyle gösterirsek daha net olur. bir otuz yedi on ikilere kadar bir satış görme ihtimalimiz bulunmakta. bir otuz sekiz altmış sekizin altında kaldığı sürece diye, e, bu arada bir otuz sekiz altmış sekizde Bollinger ortasına denk gelmekte, hani açıklamak gerekirse. Bazen çünkü eğitimlerde denk geliyorum, hani rakam söylüyorum destek dirençle alakalı. Neye göre karar verdiğimi de söylediğimde hem eğitici bir, e, sohbet oluyor, fikir istişaresi oluyor. Hem de dediğim gibi böyle yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi pound dolarla alakalı ne dedik? E, dikkat edeceğimiz seviye bir otuz sekiz altmış sekiz Bollinger ortası. Eğer burası kırılamazsa tekrardan bir satış görme ihtimalimiz bulunmakta. bir otuz yedi on ikilere kadar. E, velev ki, e, haberler farklı oldu. Hafta içerisinde gelişmeler bizi örne-, daha doğrusu, e, pound tarafından, İngiltere tarafından gayri safi yurt içi hasılalar gelecek. Bunlar velev ki, e, teknik olarak görüntüyü değiştirirse bir otuz sekiz, e, yine altmış yetmiş üzerinde, e, tekrardan bir otuz dokuz seksen üçlere kadar bir yükseliş, e, görebilme ihtimalimiz bulunmakta. Şimdi biraz, e, ons'tan bahsetmek istiyorum. E, beni bir tanıyanlar bilirler. beş yıldır bir fiil ons takip ederim. Severim. E, hani trade ederken, e, kendi enstrüman sepetimin neredeyse yüzde seksen, yüzde doksanını oluşturur. E, bu noktada yakaladığım güzel bir formasyon var. E, öncelikle şu, e, mavi formasyon bu arada otomatik bir indikatör. E, ben işlem yaparken, analiz yaparken oldukça sık kullanıyorum. Eğer aranızda, e, kullanmak isteyenler varsa bana söyleyebilirler, yazabilirler sosyal medyadan ya da WhatsApp'tan, Telegram'dan, herhangi bir yerden. Otomatik olarak kullandığım bir indikatör olduğu için, e, işimi oldukça kolaylaştırıyor. Şöyle kullandığım birkaç tane, e, otomatik indikatörlerden, e, birkaçı paylaşabilirim. Ücretsiz olarak hiçbir sıkıntı yok. Herkes faydalansın diye. Şimdi teknik olarak onsa baktığımızda hem güzel bir formasyon var, e, ve ayrıca bir dead cross var. Yani dead cross ne oluyor? Müthiş bir formasyondur bu arada. E, günlükte yakalamanız çok mümkün. Günlük ve haftalıkta zaten yakalayabilirsiniz. E, H dört, H bir gibi daha kısa vadeli, e, zaman dilimlerinde kullanırsanız hata yapabilirsiniz. E, bu gibi formasyonlar trend dönüş formasyonlarıdır arkadaşlar. Yani, e, ne demek oluyor? Artık, e, Na-, boğa piyasası bitti. Ayı piyasasına geçişin, e, ilk günlerindeyiz diyebiliriz. Buna da nasıl karar veriyoruz? Şu görmüş olduğunuz mavi çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama, yeşil olan çizgi, e, elli günlük hareketli ortalama. elli günlük hareketli ortalama iki yüzü aşağı doğru kestiğinde bu bize dead cross formasyonunu vermekte arkadaşlar. E, tam tersi elli günlük hareketli ortalama velev ki iki yüzü yukarı doğru kırdığında, bakın burada bir örneği var. Bakın şurada yeşil olan kırm-, e, maviyi yukarı doğru kırarak şurası bir, e, golden cross örneğidir. Net olarak size söyleyebilirim. Hatta şöyle yapalım. Bakın şurası, şöyle yapalım. Şurası şu keş-, kesişim bir golden cross diyebiliriz sizin için. Yani, e, satıcılar bitti, ayı piyasası bitti. Artık, e, boğa piyasasına geçişin, yani alıcıların daha fazla olacağı bir piyasa bizi bekliyor orta ve uzun vadede ki keza da zaten bunun tarihine bakacak olursak, e, iki bin on dokuzun birinci ayı diyebiliriz. iki bin on dokuzun birinci ayından beri altında bir ayı piyasası içerisindeyiz. Nereye kadar? Bakın şu an, e, tam tersi. Hemen şöyle. Şurada müthiş bir dead cross yaşıyoruz şu anda. Yeşil olan, yani elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kesmiş. Bu bize ne demek oluyor? Tekrardan, e, elli günlük ortalama iki yüzü yukarı kesmediği sürece bir ayı piyasasına girme ihtimalimiz şu günlerde yüksek ki buna karar vermek için şu an erken ama bunu önceden öngörmek de bir meziyettir arkadaşlar. E, sizler de yapabilirsiniz. Çok böyle alengirli bir yöntem değildir. İki tane hareketli ortalamaya bakaraktan bu formasyona karar verebilirsiniz. E, muhtemelen birkaç gün içerisinde çok daha net bir şekilde bunun etkisini birlikte görüyor olacağız. Şimdi, e, haftalık olarak öncelikle şöyle yapalım. Haftalık olarak bir bakalım. Biraz böyle, e, haftalık bakarken, e, yani pazartesi günleri ya da pazar günleri piyasanın yönüyle alakalı tahminde bulunmaya çalışırken genelde günlükte bakmaya gayret gösteriyorum ve hani sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Genel olarak, e, şöyle biraz daha küçültelim. Bir saniye. Öncelikle şunu bir sileyim. Çok ekranımı kapladı. Şimdi daha kısa vadede altın ne olacak Nazlı dersen, şu an zaten tam olarak bir e, kanal hareketinin, e, altına geldiğini aslında şöyle çok net bir şekilde görebiliriz. E, bana sorarsanız biraz yukarıya tepki vermesi gerekiyor diye düşünüyorum aslında. Ama genel olarak baktığımızda, e, bin yedi yüz dört bin yedi yüz on yedi bantını yukarı kırmadığı sürece satış hareketinin orta ve uzun vadede devam edeceğini düşünüyorum. E, yani şu düşen kanal içerisindeki hareketin devam edeceğini öngörüyorum. Bu benim tahminim bu arada. E, herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ancak, e, hareket devam ederse hacimlerden kaynaklı mutlaka bir tık yukarı yapması gerekiyor. Yani yön aşağı doğru ama mutlaka tepki alışlarına da, e, teknik olarak girecektir diye söyleyebilirim sizlere. Ve şurada, e, bir Fibonacci expansion çok sık kullandığım bir indikatördür. Şu şekilde Fibonacci expansion'ı şöyle kullandım. Şurası olası A, şurası B, C ve olası D'yi yakalamaya çalışıyorum aşağıda. Ve keza şöyle yaklaştığımda yüz, e, Fibonacci yüz ortalamasının seviyesinin çok güzel çalıştığını net bir şekilde görebilirsiniz. Ve bir sonraki hedefi neresi biliyor musunuz? Bakın yüz altmış birlik Fibonacci düzeltmesi tam olarak bin altı yüz otuz bin altı yüz kırk, kırk bandına tekabül ediyor. Ki keza bu da, e, bizim düşüş trendimizin altına doğru gelmekte. Şimdi devam etmek istiyorum. <coughs> Altınla alakalı satıcılı seyrin devam edeceğini düşünüyorum. Ki, e, teşvik paketiyle alakalı da zaten haberleri takip ediyor olacağız. Şimdi biraz, e, endekslere geçmek istiyorum aslında. Çünkü, e, yani teşvik paketlerinden en çok etkilenen, e, nasıl söyleyeyim, enstrümanlardan, e, bazıları çünkü. Endekslerle alakalı iki tarafında, e, biraz sıkıntılı olduğu bir durum. Yani alıcıların da satıcıların da şu aşamada çok net kararlar veremediğini düşünüyorum açıkçası. E, çünkü üç aydır bekleniyordu aslında teşvik paketi. Ancak, e, yeni neticelendi. Yani aslında Amerika Başkanı dört ay önce değişti. Teşvik paketi beklentisi üç ay önce de vardı. Ama neydi, nedir? E, artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. E, artık onaylandı. Hani konuşacak çok da bir şey kalmadı teşvik paketiyle alakalı. Yeni başkanın zaten ilk icraatı. Amerika'nın da en büyük paketi bu arada. E, endeksler peki ne, nasıl etkilenecek bundan derseniz, birincisi, e, bana sorarsanız zaten fiyatlandı teşvik paketi. Yani bugün aslında çok sert fiyatlamaları görmememizin nedeni, e, zaten fiyatlandı.
Yani bir de Amerika'da, e, olumlu aşılanma süreçleri içerisindeyiz. Yani aşılanmayla alakalı, e, olumlu haberler geliyor. Her yüz kişiden yirmi üç yirmi dört kişisi şu anda aşılandı. Bu çok önemli bir haber bu arada. Piyasanın, e, gidişatının, e, olumlu seyredebilmesi için temel olarak, e, dayandırılan en yegane şey aşılanma süreci. E, bilginiz olsun. E, bir de, e, yükselen tahvil faizleriyle alakalı, e, tabii ki de çok yakından takip edeceğimiz bir durum. Hani piyasadaki iyileşmenin nabzını da zaten tahvil faizlerinin, e, yükselişiyle de ölçebiliriz. E, peki piyasaya şu an bir dolar, e, pompalanacak tabiri caizse. Nereye gidecek bu kadar para, e, diye düşünecek olursanız eğer, e, bana sorarsanız, e, tabii ki de havayolu şirketlerine, sağlık şirketlerine, KOBİ'lere, e, işsizlik maaşlarına, e, gidecek bu te-, bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketi. E, ne olacak o zaman? E, haliyle iyileşme devam et-, etmeye devam edecek yani iyileşme devam edecek. E, zaten olumlu haberler geliyor. E, daha da olumlu haberler geldikçe bu noktada, e, piyasada artık kaosun bir tık aşağı seyrettiğini söyleyebilirim. Şimdi D A X'la alakalı, e, pozitif bir görüntü var. Yani teknik olarak incelediğimizde, e, nedir? Pivot seviyemiz on üç bin dokuz yüz doksan üç, yani on üç bin, on üç bin, hadi on dört bin diyelim. on dört binin üzerinde kaldığı sürece, e, bu noktada yükselişin devam etmesi çok aşikar. Keza şu an on dört bin dört yüzlerde buradan bir tık satış yeme ihtimali var teknik olarak. E, şöyle yapalım. Hatta bakın formasyon ne kadar güzel çalışmış. Yani tam olarak şuradan bir alış gelmiş formasyon neticesinde. E, bu arada hani bu aşılanmayla alakalı, e, olumlu haberler geliyor dedim. E, bugün bir olumlu haber daha geldi. Nisan ayında yüz milyon doz, e, aşı alacaklarını, hani Avrupa Birliği Komisyonu yüz milyon doz daha aşı alacaklarını duyurdu. E, bununla alakalı endeksi pozitif bir etkisi tabii ki de oldu bunun. Bunun pozitif etkisini önümüzdeki bir iki gün daha ben, e, görmeyi, göreceğimizi düşünüyorum aslında. Çünkü bu gibi temel önemli haberler piyasaya düştüğünde, e, insanlar şu hatayı yapıyorlar. Bakın bu çok önemli. Ben trade psikolojisinde de, risk yönetiminde de bu konuların hepsine değinmeye çalışıyorum. E, çok yükseldi buradan satayım, çok düştü buradan alayım dersen hata yaparsın, yapma. Çünkü piyasanın dibi yok, piyasanın tepesi yok, dibin dibi ve tepenin tepesi var. Bu yüzden velev ki piyasaya işte uzun süredir beklenen bir şey açıklandı ya da işte bir, e, petrollerdeki OPEC kararları gibi, işte şu an piyasada en çok etkilenen, e, etkileyen şey, piyasayı etkileyen, e, teşvik paketi, tahviller, tahvil faizleri, bu gibi haberler şu an piyasada varken çok fazla, çok yükseldi satayım fikrine kapılmayın çünkü hata yaparsınız.
Genelde bu gibi haberler piyasaya düştüğünde bir buçuk iki gün bu haber fiyatlanır. E, ki keza çarşamba günü baktığımızda, e, D A X'ın on dört bin altı yüzlerin da de üstüne çıktığını göre, çıkabileceğini görebilme ihtimalimiz var. Dediğim gibi temel faktörlerden kaynaklı ama, e, son zamanlarda çok fazla hani spekülatif hareketler yaptığından kaynaklı genel olarak on dört binin üzerinde kaldığı sürece yükselişin devam etme olasılığı, e, var. E, gelen, e, olumlu haberlerden kaynaklı. E, teknik olarak dediğim gibi ola ki hani gerileme yaşanırsa, e, on dört binin altına düşerse benim takip edeceğim destek seviyesi on üç bin yedi yüz seksen dokuzlar diyebilirim. O da şu görmüş olduğunuz kanalın en dibine gelmekte. Ee, bunun dışında hani aktarmak istediklerim böyle kısaca özetlemek istedim. Böyle ara ara canlı piyasa analizleri yapmak istiyorum. Sorularınız olursa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. E, sosyal medyadan, e, Telegram'dan, Twitter'dan yazabilirsiniz. E, di-, dilim döndüğünce bildiklerimi aktarmaya, gördüklerimi aktarmaya çalıştım. Ekranda görmüş olduğunuz indikatörleri ücretsiz veriyorum arkadaşlar. Herkes kullansın, herkes faydalansın. E, eğer sahip olmak isterseniz, e, bana ve ekip arkadaşlarıma yazmanız yeterli. Çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için. E, bol kazançlar, bol sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.